Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün ne yapacağım? Saçımı keseceğim. Bunu isteyenler var. Kendi saçını nasıl kesiyorsun diye. Aslında çok videom var kendi saçımı kestiğim ama uzun saç. Böyle kısa saçta göstermem istendiği için ben de saçımı kesecekken göstereyim sizlere. Uç kısımlarım çok kuru. Ne yaparsam yapayım nemlendiremiyorum diyeceğim ama bir şey de yapmadığım için nemlenmiyor. O ayrı bir mesele. Bu aralar hiç bakasım yok kendime. Bilmiyorum nedendir. Havalardan mıdır nedir? Saç dökülmem de var. Uzun zamandır da saçlarımı boyamıyorum. Bakın dipler almış başını gitmiş. Saç boyama da yapacağım ama onu çekip çekmeyeceğimi hala karar veremedim. İsteyen olursa onu da yine çekerim. Şimdi evde saçını tek başına kesmek isteyenler için ben nasıl yaptığımı göstereyim. Ben kuaför değilim. Bunu her defasında söylüyorum. Kendimce saç keser ve saç boyarım. O babadan gelen bir özellik sanıyorum. Çünkü babam <laughs> berberdi. Bunu her defasında söylüyorum. Artık ezberleyenleriniz de vardır. Yeni gelenler için söylemiş olayım. Çünkü ön yargıyla geliniyor. İşte makası öyle tutma deniyor ya da böyle tutma deniliyor. Ben elime nasıl makasla kesebiliyorsam o şekilde tutuyorum. Profesyonel saç kesimi kesinlikle yapmıyorum. Senelerdir saçımı kendim keserim. Kızımın, oğlumun yeri geliyor kesiyorum. Eve işte gelen tanıdıklar için yapıyorum. O da dediğim gibi elimden geldiği kadarıyla kesim yapıyorum. Bunu da isteyenler için çekeceğim. Saçlarınız mesela kabarıksa ıslatıp yapabilirsiniz. Ben kuru kesimi daha güzel yapıyorum. Yani kendimde mesela ıslak saçla denediğim zaman çok gidiyor. Yani ayarlayamıyorum ıslak saçla. Çok ince ince alıyorum. Böyle mesela düz olduğu zaman ve kuru olduğu zaman daha iyi saçımı kesebiliyorum. Kabarık saçlılar, işte kızımın da mesela kabarıktır saçı. Onda yeri geliyor kuru kesiyorum, yeri geliyor ıslatıp kesiyorum. Siz mesela evde keseceğiniz zaman bir dalgalanma söz konusuysa, bakın ben yıkadım saçımı, öyle dümdüz oldu. Düz olduğu için şu an ıslatma gereği duymuyorum bu yüzden. Siz ıslatıp da yapabilirsiniz. Düzse saçınız kuru da kesim yapabilirsiniz. Çünkü ıslakta sanki makas izini de gideremiyormuşum gibi geliyor. Kuru kesimde bunu daha iyi giderebiliyormuşum gibi oluyor. Yani belki benim düşüncem, bilmiyorum ama ben şu an saçlarımı kuru kesim yapacağım. İstediğiniz şekilde ıslak kuru yapabilirsiniz. Ve el becerisi, yani kesim yapabilirsiniz, yapın. Yani bakın bazen fazla gidebiliyor ya da ayarlayamayabilirsiniz. Ben şimdi dediğim gibi yani kendi saçımı nasıl kestiğimi onu göstereceğim. Şimdi saçlarımı ilk önce bir tarayayım. Toplayacağım. Yani ben toplayıp arka kısımları hani zorluk olmasın diye normalde mesela bu şekilde tutup tutup da kesebiliyorum. Saçımı bağladığım zaman yani bu ayarlama işlemi daha kolay olmuş oluyor. O şekilde söyleyeyim. Yani toplayıp yaparsanız kendi saçınızı daha kolay kesmiş olursunuz ayarlama açısından.
Şimdi başımı biraz eğeceğim şöyle. O da neden? Şu alt saçlar uzun uzun kalmasın diye. Hem tarayıp hem toplama yapacağım. Şu yan kısımlar çıkabilir. Şu önler çünkü bakın benim katlı biraz saç, arkalar katlı durumda. Şimdi böyle başımı eğip alt saçları da iyice toplayıp her yerden aldığınıza emin olun. Böyle bağlıyorum bunu. Böyle bağladım. Bakın şurada şu şekilde duruyor. Kesim yapacağınız zaman mesela diyelim ki iki ya da üç parmak kesim yapacaksınız. Ben şimdi üç parmağa yakın kesim yapacağım ama iki parmak kadar bu tokayla keseceğim. Düzeltme payını bir parmak olarak düşünün. Yani düzeltme payı da var. Atıyorum saçınızı şöyle bu kadar keseceksiniz. Şimdi o düzeltme payını düşünerek şuraya kadar gelebileceğinizi tahmin etmeniz gerekiyor. Çünkü düzeltme işlemi var. O yüzden ben şu tokayı biraz böyle bombeli bir şekilde, kızım da bunu ayrıntılı göstermiştim. Şöyle aşağıya doğru. Yani bu aşağı kısım duracak. Üst kısmı çekiyorum. Şöyle. Hani şurada bombelik olacak. Şu şekilde. Bakayım. Daha şu an çok. <laughs> Tamam. Şöyle ayarladım bunu. Şimdi kısa saçlılar zor oluyor tabii ki her zamanki gibi. Şu tokayı aşağıdan şuradan keseceğim. Yani şu kadar gitmiş olacak. Bakın katlı olduğu için böyle V gibi geliyor. Şunu şöyle tutup buradan tam tokanın dibinden kesiyorum. Bakın kestim. <laughs> Düz bir şekilde kesildiğini buradan görürsünüz. Şurada sadece bir hafif şey olmuş. Bakayım. Herhangi bir şey yok. Kısımda fazlalık kalıyor. Bende kalmadı. Bunu çıkartıyorum. Böyle. Şimdi düzeltme işlemi yapacağız. Ay saçlarım biraz kendine gelsin ya. Bu nedir böyle? Boyamıyorum etmiyorum ama bakın nasıl kuru kuru. Bir tarama yapacağım yine. Bu esnada mesela bakayım dönük saçlar varsa ıslatma yapabilirsiniz ki şuralarda var şu an kestiğim için. Biraz ıslatacağım saçımı bu aşamada. Yani ıslatmadan da Yani kesim aşamasında ıslatmıyorum ama sonrasında şu aşamada biraz ıslatmak gerekebiliyor bazen. O da dönen saçlar varsa. Böyle topladığınız zaman bakın şurada bir çok hafif bir fazlalık var. Onu şimdi toparlayacağım. Bakın şöyle tutacağım. Ön saçları baz alıp şu şekilde, sarı da bir de şey yapıyor, ışıktan belli olmuyor. Şu şekilde yamukluk varsa şöyle bakın. Bunları, fazlalık olanları düzelteceğim. Şöyle mesela yapacağım. Bakmadan da kesemiyorum ki, imkanı yok, kesemem. Şöyle mesela düzelteceğim. Şunu biraz şu şekilde veriyorum. Bakın önler çok kısalmasın diye. Şuradan fazlalığı alacağım. Şimdi makas izini gideriyoruz. Bu aşamada dikkat edin. Eller kesilebiliyor. Şimdi bunu aldık böyle. Sonra onunla diğer saçları ayarlıyorum. Böyle böyle bakın. Fazla yamukluk yok burada. Makas izini gidereceğim. Şimdi böyle böyle gidiyoruz. Ve hızlandırmış bir şekilde gideyim ben. Çünkü saçlar kuruyor anlattıkça ben. Arka kısmı böyle eğiyorum kafamı. Şöyle yapıyorum. Düzeltmek için. Buradan fazlalığı aldırıyorum. Bunların da mesela arka kısmın makas izini bu iç taraftan gideriyorum. Bir de böyle yaptığınız zaman bakın yamukluklar böyle de belli olur. Yani aklınızda bulunsun. Şöyle fazlalıklar oradan da çıkar. Alttaki uzunlukları o şekilde de görebilirsiniz. Makas izinde arka kısmın şuradan mesela şöyle şöyle yapıp gideriyorum. Anlatıp da kesmek çok zor oluyor bu arada. Çünkü şey, hani bir şey anlatacağım, saçıma odaklanamıyorum. Hani öyle düşünün. Fazla da kesmeyeyim diye bakıyorum. Tarağı ıslatıp öyle ıslatacağım bu sefer saçımı. Bu tarafa da buradan ayarlama yapıyorum. Yani her şeyi de göstereyim, sonra soruluyor. Şimdi saçımı toplayıp bir bakacağım.
Önlerimde mesela şuralarda katlar var hala. Onları da işte hemen göstereyim. Çünkü uçlarında kuruluk da var. Şu aynı boyda olanları alıyorum. Şöyle mesela. Şunu şöyle iki üç kere çeviriyorum. Şu uçlarındaki kuruluğu almak için. Onu çok fazla kesmeye gerek yok. Çünkü önlerimi artık kısa yapmıyorum. Şöyle onları hemen oradan temizliyorum. Onların da oralarını temizlemiş oluyorum. <laughs> Böylece. Mesela diyelim ki yamukluk var oralarda. Makası bu sefer dik tutup şuradan, nerede? Şurada mesela biraz var. Şöyle aşağıya doğru alabiliyorum. Bu tarafa da. Önleri mesela şöyle de ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde tam tersini yaparak. Bir tane ayna alacağım. Arkalarımı kontrol edeceğim. Böyle topladığınız zaman saçınızı bir yamukluk varsa kuyruk kısmından belli oluyor. Yani bir taraf uzun oluyor, bir taraf şey alttan çıkan oluyor. Böyle bakayım. Şu an bu saç böyle top gibi burada durması gerekiyor. Yani düz olduğu zaman böyle top gibi. Yamuk olduğu zaman nasıl oluyor? Mesela bir taraf uzun, bir taraf şey. Şöyle. Şöyle bir görüntü oluyor. Yani şuralar kısa, buralar uzun olmuş oluyor. Yani demektir ki bir yamukluk var. Şimdi ben bir kontrol edeyim. Yamuklu. Bakın buradan görüyorsunuz. Hatta ben ne yapıyorum bir de? Şöyle sık bir tarak alıyorum. En son artık böyle kontrol ediyorum. Alttan çıkacak saç var mı diye. Böyle iç kısma bakıyorum. Bakın. Çünkü alttan bakın saçlar çıkıyor. Sonra da mesela şöyle ikiye ayırıyorum saçımı. Şurada önüme geldiği zaman bir taraf uzun bir taraf kısa mı diye bakıyorum. Çünkü buradan bu tarafa giderken kaçırabiliyorsunuz. Ondan dolayı böyle de bakın. Mesela şöyle.
Bakın böyle ikisi de eşit gidiyor. Yani aklınıza bulunsun. Yani mesela siz bu kadar kestiniz. Bazen mesela kızımı çağırıyorum. Baktırıyorum arkadan çünkü arkaları aynayla tam net anlayamıyorsunuz. Eşiniz varsa ona sorun. Çocuğunuz varsa ona sorun. Bir yamukluk var mı yok mu diye. Saçınızı yıkadıktan sonra da ıslakken bir kontrol edin. O zaman da mesela bazen alttaki saçlar böyle şey yapar. Hani toplarsınız edersiniz ense kısmında lüle lüle olabiliyor. Biraz yukarı doğru toplanıyor. Taradıkça ya da ıslandıkça onlar aşağıya çıkıyor. O şekilde de kontrol edebilirsiniz. Yani saçınızı evirin, çevirin, yukarı doğru toplayın. Bakın bir yamukluk var mı? Ben mesela şöyle eğiyorum kafamı. Bu arada her taraftan saçlar uçuyor. Bakıyorum üst kısımlarda. Çünkü aralarda şeyler çıkabiliyor. Şuralarda bakın. Şöyle şu kısmında da biraz fazlalığın olduğunu görebiliyorum. Onları da böyle böyle alıyorum. Kırıklarımı nasıl aldığımı göstermiştim. Onu burada göstermeyeyim. Permatikle alıyorum. Normalde berberler usturayla temizler ya, kuaförler de usturayla temizler. Çünkü babamdan biliyorum. O yüzden permatikle yaparım ben. Usturayla yapsam bütün saçımı gideririm. Permatikteki bıçak da aynısı oraya takılıyor. O yüzden öyle yapıyorum. Sanıyorum bitti. Bakın şimdi kestiğim saç böyle duruyor. Dümdüz. Yani yamuk olduğu zaman saçın bir tarafı ağır basıyor. Aklınıza bulunsun. Uzun saçlar özellikle onlarda daha çok belli oluyor. Bir taraf böyle daha ağırmış gibi geliyor. Kısa saçta da öyle. Hani ağırlık olabiliyor yani. Onu da göz önünde bulundurursunuz valla. Başka daha ne anlatayım bilmiyorum ki. Saç kestiğiniz zaman, onlara dikkat ettiğiniz zaman öyle oluyor. Şurada sanki çok hafif bir uzunluk varmış gibi geldi de anlayamadım. Bir dakika bakacağım. Evet varmış. <laughs> Şu kadar. Bakın şurada. Bakın. Şu an düz gibi sanırım. Oldu oldu. Bakayım. Şimdi tamam. Saçımı yıkadıktan sonra o belli olacak. Şöyle göstereyim. Şunlar kafanızı karıştırmasın. Oralarda çünkü hala katlarım var. Şöyle yandan bakarsanız görürsünüz şuralarda. Onlar artık böyle düz düz kestikçe düzelecek. Saçlarımı böyle kesiyorum. Umarım isteyenler için faydalı olur. Evde saçını kesecekler. Dikkatli bir şekilde kesmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü makasın şakası olmaz. Nereden giderse oradan gitti saç demek. Kısa kesmeyin çok saçınızı. Az az gidin. Öyle temkinli ilerleyin. Çünkü gitti mi bitti saç. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.